Değerli arkadaşlar, herkese yeniden merhaba. Almanya siyaseti tıpkı Alman mühendisliği gibidir. Yani disiplinlidir. Almanların, Cermen ulusunun kendilerine has bir yaşam disiplinleri var. Bunu hepimiz biliyoruz. Özellikle çok iyi mühendisler yetiştiren, çok iyi teknik elemanlar yetiştiren, çok güçlü bir savunma sanayi ve çok güçlü bir san- sanayi altyapısı oluşturan bir toplum olarak gerçekten Almanlar disiplinli bir toplumdurlar. Bu pozitif anlamda bir disiplindir. Yani e, çalışma hayatları, aile hayatları, çocukların okulları, her şeyleri kendilerine has bir disiplin içinde sürür giderler. Kolay kolay sistem değiştirmezler. Eğitim sistemleriyle fazla oynamazlar. Müfredatlar iki yılda bir değişmez. Anlatabiliyor muyum? Böyle bir ülkedir Almanya ve doğru bir ülkedir. Sonuç itibariyle Avrupa'nın en büyük, dünyanın da dördüncü büyük ekonomisinden söz ediyoruz. Öyle kolay iş değil. Hem İkinci Dünya Savaşı'nın yıkımından çıkacaksın. Konrad Adenauer diye bir adam gelecek, seni böyle derleyip toparlayacak. bin dokuz yüz altmışlarda Türk işçileriyle büyüyen bir ekonomiye kavuşacaksın. Kolay işler değildir bunlar. Almanları takdir ederim. Ee, o yönleriyle, her yönleriyle değil tabii. Şimdi bu disiplin siyasetlerine de yansımıştır. Yani Almanya'da siyasi bir sürpriz yoktur. Böyle şok mok yaşanmaz. Bakın ben bin dokuz yüz seksen üç yılından bu yana demek ki kırk iki yıl olmuş. Dış habercilik yapıyorum. Onun öncesi farklı alanlarda çalıştım gazetecilikte. Çok gençtim. Ama seksen üçten bu yana kırk iki yıldır Alman siyasetini de bilirim, orayı da takip ederim. Ben ilk defa böyle bir şok yaşıyorum. Çünkü bugün Alman parlamentosunda üçlü bir koalisyon hükümetinin başbakanı olan Friedrich Merz için bir güven oylaması vardı. Yani parlamenterler gidecekler. Evet, ben Friedrich Merz'i e, bu ülkenin şansölyesi olarak kabul ediyorum diye oyu evet diye atacak, bitecek gidecek. Ve bunun için de üç yüz on altı oy alması gerekiyordu Merz'in. üç yüz on oy çıktı. Bu Almanya'da İkinci Dünya Harbi'nden bu yana ilk defa bir şansölye adayının veya Alman başbakan adayının birinci tur oylamada güven oyu alamaması anlamına geliyor. Taş kesildi adam ya.
Yani böyle kala kaldı. Çünkü beklenilen bir olay değil. Hristiyan Demokratlar var. Onların e, yine merkez sağdaki e, bir başka küçük ortakları var. Bir de Sosyal Demokrat Parti var. Yani bunların toplamı üç yüz on altıyı aşmasa niye zaten bunlar koalisyon hükümeti kursun? Demek ki arada bir fire var. Arada bir fire var. Böyle bir durumla karşı karşıya kaldılar. Şimdi ifade edilene göre Cuma günü bir daha yapılacakmış falan filan. Eğer ikincide de alamazsa zaten Almanya otomatikman, otomatikman şeye gider. Erken seçime gider. Almanya'da böyle bir kriz patladı. Ve e, mesela Sosyal Demokrat eş lider Merz'in başkan yardımcısıydı ve Maliye Bakanıydı. Lars Klingbeil milletvekillerine S P D'nin yani Sosyal Demokrat'ın Merz'in tamamen arkasında olmadığına dair en ufak bir belirti yoktur. Herkes kendisine baksın demiş. Yani ilk önce herkes bir Sosyal Demokratlardan şüphelendi falan da. Ama bence Sosyal Demokratların böyle bir hançer sokma gibi eğilimleri çok saçma olur. Çünkü zaten küçülmüş bir parti, zaten tabanı erimiş bir parti, üç aşağı beş yukarı. En azından iktidar olanaklarını kullanarak e, yeniden bir yükselişi sağlayabileceğini düşünecek bir durumdayken kalkıp da koalisyonu daha başlangıcında yok etmez. E, ve e, diğer partilerden küçük olanın e, açıklaması biraz müphem. Yani bütün milletvekillerinin esasında Friedrich Merz'i desteklemesi lazım falan filan. Şimdi Merz e, enteresan bir adam. Özel sektörde görev yapmış, çok para kazanmış. Zengin bir başbakan adayı. E, fakat siyasi anlamda çok fazla e, albenisi olan da bir adam değil. Yani Alman milleti çok fazla tanımıyor Merz'i. E, o da ayrıca yerel düzeyde olsun, genel düzeyde olsun, herhangi bir bakanlıkta veya baş, belediye başkanlığında falan da görev yapmamış. Böyle sanki bir güç onu tesadüflerin de eseriyle Alman Başbakanlığına taşımış gibi bir görüntü sergiliyordu. E, fakat bu arada tabii e, Almanya'nın esas derdi, e, Almanya için alternatif adı verilen Türk düşmanı neonazi bir partinin her geçen gün yükseliyor olması. Yani son seçimde yüzde yirmi oy almıştı ve ikinci parti oldu ve bu nedenle de e, ana muhalefet partisi liderliğinde şu şey e, konumunda şu anda Naziler. E, fakat sonuç itibariyle e, yapılan kamuoyu yoklamalarında muhtemel bir seçim olması halinde bu bir yıl içinde, altı ay içinde her neyse E, birinci parti çıkabilecekleri söyleniyor. Şimdi e, Merz'in e, bu seçimdeki e, Hristiyan Demokratların oy oranı yüzde yirmi sekiz nokta altı idi. Bu biraz hayal kırıklığı yarattı esasında. Yani eski Hristiyan Demokrat Parti, Angela Merkel'ler falan filan yüzde kırkları şakır şakır alan bir partiyken ancak yüzde yirmi sekiz nokta altı. Şimdi dip dalga hep Nazilerden yana çalışıyor. Nitekim Nazi eş başkan Alice Weidel fiyaskoyu sevinçle karşıladığını <laughs> belirtti. Y ve X paylaşımında küçük bir ko- küçük koalisyonun ne kadar zayıf bir temele dayandığını göstermiştir e, diye açıklamada bulundu ve erken seçim istedi. E, doğal bir şey. Erken seçim istedi çünkü kendi partisi yükseliyor. E, öbür yanda e, İkinci Dünya Harbi'nden bu yana yaşanmamış bir e, sefalet yaşanıyor. Sosyal demokratlar mı yaptı, onlar mı yaptı, bunlar mı yaptı diye. E, kamu yayıncısı Z D F sadece Alman halkının yüzde otuz sekizinin Merz'i e, şansölye veya başbakan olarak desteklediğini, yüzde elli altısının ise bu görev için yanlış bir kişi olduğunu <laughs> inandığını zaten kamuoyu yoklamasıyla belgelemişti. Merz böyle bir adam. Yani benimsenmemiş de bir adam. Böyle de bir durum var. Şimdi bir el Alman siyasetini karıştırdı. Niye bir el diyorum? Çünkü Amerikan Başkanı Trump, onun yardımcısı J D Vance, ikinci başkan Elon Musk. Ne demek istediğimi anlıyorsunuz. Bunların hepsi Almanya için Alternatif Partisi'ni destekleyen adamlar. Böyle bir durum var. Ve Nazilerin iktidara gelmesini istiyorlar. Ve bir el şimdi böyle aralara girdi, bir şeyler yaptı. Merz'in önünü kesmiş gözüküyor. Eğer Almanya beklenmedik bir biçimde erken seçime giderse bilin ki çarşı çok karışır. Almanya'nın Nazilerin kontrolüne girmesi bütün dünyada küresel bir jeopolitik kırılma yaratır. Birisi bunu bekliyor. Birisi bunu zorluyor. İnanın bana, bu bir komplo teorisi değil. Bu bir komplo teorisi değil. Alman demokrasisinin ayakları üzerinde güçlü durması gereken bir dönemi yaşıyoruz. Hoşça kalın.